Arkadaşlar merhaba. Size bugün kendi kodladığım Arşivci adlı uygulamayı tanıtacağım. Hem de bu program için bir tanıtım videosu olacak. Arşivci uygulamamız internetten dizi film indirenler için düzenli klasör oluşturmayı amaçlayan 80 kilobaytlık bir uygulama. 82 kilobaytmış. Versiyon 1'ini yazdım çok eskiden, hani bir iki yıl falan önce yazdım. Sadece exe'si duruyor, kaynak kodları yok. Versiyon 2.0'dan kodlandı. Değerli arkadaşım Barış Uzun'la birlikte bir ufak beyin fırtınası yaptık. Nelere ihtiyacımız olabileceği konusunda. Programın çalışma mantığı tamamen şu şekil. Klasörler, mesela dizilerim klasöründe hiçbir şey yok görüldüğü üzere. Klasörün dizilerin açılacağı, dizilerin klasörleneceği dizini buraya sürükleyip bırakmamız yeterli. Atıyorum Behzatçı. Bilindiği üzere sezonluk bir filmdi. Ben şu an kafadan atıyorum. 3 sezonmuş diyelim. Oluşturmaya başla. Birinci sezon 34 bölümden oluşsun. 2 bölümden oluşsun. 123 bölümden oluşsun. Başarılı dedi. Behzatçı sezon 1 34, sezon 2, sezon 3'te 123, gördüğünüz üzere saniyelerimiz almadı. Şuradaki yenile butonundan tekrar bunu buraya aldım. Bu sefer tek dizi, sezon yok, bölümlü arşiv yapacağım. Böyle bir dizi olsun. 46 bölüm olsun. Oluşturmaya başla dedim. Yine saniyelerimizi almadı. Direkt bölüm olarak bu sefer görüldüğü üzere burada sezonları açmıştı. Burada direkt bölüm olarak oluşturmaya başladı. Bunun versiyon 3'ünde box setleri falan da oluşturabileceğimiz bir program planlıyorum. Şimdilik www.mustafadizdar.com adresine girerek uygulamaya erişebilirsiniz. Teşekkürler.